Otopark Kuralları kanalından herkese selamlar. Evet arkadaşlar, sekiz aydır yoktum buralarda. Tekrardan geri döndüm diyelim. Hadi gelin bakalım, yaklaşık üç seneyi bitirdik. Avokadoları göstereceğim size. Mangoların gelişimiyle alakalı da süreçleri göreceksiniz. Tabii mangolar daha bir sene oldu. Yani onun yaklaşık daha var şöyle bir iki senesi falan. Seranın içinden görüntülerle baş başa bırakıyorum. Hadi gelin izlemeye ve size izlenimlerimi anlatmaya devam edeyim. Evet değerli takipçilerim, siz de görüyorsunuz. Şu an iki dönümlük avokado ve mango seranın içindeyiz. Tabii biz şu an yaklaşık üç seneyi bitirdik. Yani siz de sekiz aydır görmüyordunuz bu durumu. Şimdi bu şekilde size gösteriyorum. Şöyle ağaçları bakın arkadaşlar, artık boylandı, poslandı. Bayağı bir büyüdü açıkçası. Şu an bu şekilde ben devam edeyim. Siz de izleyin. Evet, yani biz bunu açıkçası kontrol altına aldık. Çünkü biz bunu bıraksak seramızı deler geçer yani. Budama yöntemiyle e, kenara doğru böyle büyüterekten bu şekilde avokadolarımızı yetiştirmeye çalışıyoruz. İnşallah bu sene de meyvesini alacağız diye ümit ediyoruz. Yani satış şeyimiz olacak diye ümit ediyoruz. Şöyle arada mangoları da ufak bir göstereyim. Ama bunlar daha bir senesini doldurdu. Bunların Mayıs ayında budaması olacak. Size mangoları şöyle. Tabii bunlar daha ufak. Yani bunlar yaklaşık böyle bir, bir buçuk sene sonra yani bir iki, iki buçuk metreyi bulacak. Şu şekilde. Bakın burada size avokado meyvelerini gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şunları şu şekilde daha detaylı gireyim. Hatta burada zoom gireyim şöyle. Evet, görüyor musunuz?
Evet, maşallah diyelim. Maşallah diyelim. Bu sadece bir ağacımızda. Evet, biz bu şekilde devam ediyoruz tekrardan. Evet, yani artık ağaçlar dört metrelerde, bazıları üç buçuk metrelerde. Geçen bir sıcak problemi yaşadık. Onun için bazı şu üst dallardaki yapraklarda sıcaktan dolayı bir yanma oldu. Yani havaların bu sıkıntılarından dolayı, yani iklim bir sıcak bir soğuk, ister istemez ağaçlarda insanlar gibi etkilenebiliyor arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Yani ben bütün hatlarda dolaşmaya çalışacağım. Arada size bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, size malum süreci biliyorsunuz. Biz dört sene önce başlamıştık bu işe. Şu an avokadolarımız üçüncü yaşında ve bu seneden itibaren bunları inşallah satışa çevireceğiz. Ha, bu sene ne kadar alırız, ne kadar bir meyve alırız onu açıkçası bilmiyorum. Ama bu süreci takip edeceğiz açıkçası. Kısacası şöyle diyeyim size, çok ciddi bir maliyet artışımız var. Hem gübrelemede olsun hem elektrikte olsun, ister istemez bunlar da bizleri etkiliyor. Şöyle size bakın, bir meyve daha göstereyim. Şu şekilde görüyor musunuz? Yavaş yavaş bunlar büyüyecek. Bakın burada da daha ufak. İşte onun için şuradan da bir mango gireyim şöyle. Yani böyle çok şey bir video olmasın diyorum. Sizi de sıkmayacak uzun bir video olmasın açıkçası. Bakın burada da var. Şu şekilde göstereyim. Görüyor musunuz? Maşallah. İşte bunları biz budayacağız. Bakın bu mango mesela. Ya bunlar da meyveye dönüyor ama yani bununla uğraşmayacağız. Bunları biz seneye hazırlayacağız arkadaşlar mangolarımızı. Evet, görüyor musunuz ağaçları? Evet, ben biliyorum bunları, bu videoyu bekleyen çok takipçilerim var. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin, yorum yapın. Ben bütün yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Evet, şu şekilde size bir mangoyu da göstereyim. Bakın arkadaşlar, bir maşallahınızı alırım. Evet, bu şekilde devam edeyim ben. Biz budamamızı yaptık. İnşallah meyve alımı yaptıktan sonra diğer budamamıza geçeceğiz. Buradan da şöyle bir göstereyim. Bir de şu tarafı şöyle bir gezelim. Evet arkadaşlar, içeriğiyle alakalı anlatacaklarım bunlar. Şimdi biraz da size maliyetlerden bahsedeyim. Tekrardan sera kurulumuyla alakalı birkaç maliyetler var.
Onlardan bahsedeyim. Ondan sonra da videomuzu tamamlayalım inşallah. Biz elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Sizler de lütfen eğer seranız varsa tropikal meyvelere yönelin. Çünkü bunun çok ciddi faydasını görürsünüz satışla alakalı ilerleyen zamanlarda. Evet arkadaşlar, siz de izlediniz. Avokadoyu, mangoyu anlattım size. Biraz da sera kurulum maliyetlerinden bahsedeyim. Evet, şu an yaklaşık bir dönüm seranın kurma maliyeti eğer klasik yaparsanız benim gibi iki yüz elli bin lira civarları bir dönümü. Modern yaparsanız da beş yüz bin, altı yüz bin bu civarlara çıkmış durumda. Yani şu an sera yapmak inanılmaz maliyetli. Yani fizibil değil. Çünkü şu an devlet kredi de vermiyor buna. Önceden kredi falan vardı. Şu an onun da önü kesildi. Çünkü aşırı bir kredi verildi ve inanılmaz her taraf sera oldu falan, böyle bir düzensizlik oldu. İnşallah bunu tekrardan bir düzene alıp tekrardan kredi musluklarını açıp bu maliyetleri de biraz aşağı çekersek daha böyle fizibil seralar yapmaya başlarız. Çünkü az çok tarımın ne kadar önemli bir şey olduğunu herkes anladı açıkçası. Şu an avokado kısmında üçüncü yıldayım. Artık biraz şeye dönecek gibi duruyor bu sene. Yani ürün satışına dönecek gibi duruyor. Biz de şu an göreceğiz bakalım kaç liradan tanesini satacağız yani. Çünkü marketlerde avokadoyu görüyorsunuz. Tanesini on beş yirmi, bazı yerler otuz oradan satıyor yani. Ama bu tarlaya girdiği zaman yani şu an tahmin ettiğim rakam herhalde altı yedi civarıdır adet başına. Ben bir de size şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz benim bir de muz seram var. Bununla alakalı videolarda izlediniz. Bunda bir şeye değinmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, çok kısa tutacağım sizi, bu konuda da e, yormayacağım yani. Ben şu an muzu tarlada on dört buçuk liraya satıyorum. Ama siz yerli muzu markette yirmi altı yirmi yedi T L'ye yiyorsunuz. Ama o markette yediğiniz muz benim on dört buçuğa sattığım değil. Benim yedi yirmi beşe sattığım alt taraklarım. Yani ikinci diye geçen. Benim üst taraklarım arkadaşlar bandrolü basıyorlar. İthal muz diye kırk beş kırk altı liraya, belki de altmış liraya yeri geliyor. İthal muz diye benim birinci kalite muzumu satıyorlar arkadaşlar. Maalesef biz burada hiçbir şey yapamıyoruz. Yapamıyoruz ya. Öyle bir sistem kurulmuş ki yani bu sistemle kim mücadele etse altında kalıyor. Düzelir mi? Çok bir umudum yok. İnşallah düzelir. İnşallah görürüz yani o günleri. İnşallah biz de bir Hollanda gibi o ufacık ülkenin nasıl böyle modern bir tarım yaptığına Az çok ben gitmedim ama izlediğim kadarıyla, videolardan izlediğim kadarıyla bir tarım ülkesi olmuş adamlar. Her şey düzenli. Adam malı kaça satacağını biliyor. Bu sene ne kadar mahsul çıkartacağını biliyor. Her şeyi biliyor. Ama bizde böyle kabala bir düzen gidiyor açıkçası. Yaşayıp göreceğiz bazı şeyleri. Ben çok böyle kafanızı şişirmek istemiyorum. sekiz aydır video atmıyordum zaten. Merak eden arkadaşlarımız oldu. Onlara da demiştim bayramdan sonra inşallah video gelecek diye. Videolara devam edeceğim. Bir kısa bir ara vermiştim. Kısa değil mi de biraz uzun oldu. Ama bundan sonra daha böyle sık videolar yapmaya çalışacağım. İşte muzdan yaparım. Limon bahçem var. Bugüne kadar hiç paylaşmadım. Belki onunla alakalı bir video olabilir. Çünkü benim limonum biraz erkenci, farklı bir cins yani. Çok piyasada olan bir cins değil. Onu da size anlatırım. Lütfen kanalıma abone olun, videolarımı beğenin, yorum yapın. Siz de görüyorsunuz her yaptığınız yoruma elimden geldiği kadarıyla biliyorsam eğer cevap veriyorum. Ben sonuçta iç mimar bir adamım. Yaklaşık dört senedir bunu yapıyorum ama araştıra araştıra, sora sora. Sonuçta danışmanlarımız var. Ben size şuradan budama yapın, buradan şunu yapın demiyorum yani. Ben sadece yaşadığım şeyleri anlatıyorum size. Sonuçta ben ziraat mühendisi değilim. Bu konuda da her zaman herkes kendi işini yapmalı. Ben de şu an bilimden yararlanıyorum. İnsanlardan destek alıyorum. Bu da gayet normal bir şey yani. Anlatacaklarım bu kadar. Lütfen kendinize dikkat edin. İyi bakın. Esen kalın.